Bir gece vakti seccademin üzerinde Rabbimle baş başayım. Ellerimi açtım semaya, dudaklarım duada, dudaklarım niyazda. Rabbim, ben günahkar bir kulunum. Nefsime hep yeniliyorum, hep yeniliyorum. Biliyorum merhameti bol olansın, affetmeyi sevensin, merhametinden ümit kesilmeyensin. Ama korkuyorum Rabbim, günahlarımın ağırlığı üzerime çöküyor. Bazen beni karamsarlığa itiyor. Ahirette gözlerimin konuşması, ellerimin konuşması, bütün azalarımın yaptıklarıma şahitlik etmesi beni korkutuyor Rabbim, beni korkutuyor. Acizim, kulum, yeniliyorum, yeniliyorum. Tövbelerle belki yenileniyorum. Settar isminle günahlarımı örtüver. Şafi isminle hastalıklarıma şifa ver Rabbim. Ve bir ayetin tesellisi ruhumu sarıyor. Bilmiyorlar mı ki kullarının tövbesini kabul eden Allah'tır. Sadakaları kabul eden O'dur. Şüphesiz Allah tövbe kapısını alabildiğine açık tutmaktadır. Rahmetiyle her şeyi kuşatmaktadır. Rabbim, bu ayetini okuyunca ruhumu bir umut, ruhumu bir ümit sarıyor. Bu dünya çok kirletti bizi. Sen Kuddüs isminle maddi manevi kirlerden bizleri temizle ya Rabbi. Ben acizim, ben garibim. Beni günahlarımın ağır yüklerinden halas eyle. Bağışla Rabbim, bağışla Rabbim, bağışla Rabbim. Beni affet. Günahlarımın kirlerinden beni arındır.
Kapına geldim Rabbim, senden başka hangi kapı var ki çalayım? Kapına geldim Rabbim, senden başka hangi kapı var ki çalayım? Bizleri bağışla, bizleri affet, bizlere acı Rabbim. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Sen merhametlilerin en merhametlisisin Rabbim.